Tipe bak.
Kır geç camları. Var.
Aa, Wilson gelme ya. Aldım.
Yakalayacak.
Beyin buldum.
Değil.
Bir yerde bir şey var. Wilson durmak yok.
Hırlıyor geliyor. Elektriği falan Açlık başımda duman.
Arabaya devam. Bak buradan gidebiliyorum.
İlk oruç ilk heyecan.
İlk eşki. <laughs>
Oyuncu aile pa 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 pa.
Hello Neighbor başlıyor.
Evet canlar, çok güzel bir mod bulduk. Size bunu oynamasaydık içimizde kalırdı. Hello Neighbor'ı görmeden mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın ve moda baksana.
Vay canına!
Çok güzel görünüyor.
Bak burada dışarıda bir şey var ve şurada ne dikkatimi çekti görüyor musun?
Bu ne lan?
Bisiklet var yukarıda.
Modun en tepesinde bisiklet var canlar. Devamında ne olacak bilmiyorum. Çok eğlenceli.
Acaba bisikleti bulabilecek miyiz?
Hello Neighbor daha başlamadan buraya kapan koymuş. Ben hemen yakalanayım.
Hayır ya, hayır.
Tabii ki yakal...
Hayır.
Tipe bak! Tipe bak!
Uuu. Bu kabak kafalı.
Wilson sana ne oldu böyle?
Sorma lan bana başka bir şey.
Kabak kafalı.
Bu Halloween modunda kalmış, çıkamamış. Oradan kabağı da yanlışlıkla getireyim derken kafasında kalmış kabak.
İçine bari şey falan koyaydım. Bir aydınlatma bir şey olsaydı, bir lamba koysaydım.
Işık mışık koyaydın. Tipin çok kötü olmuş be Wilson amca. Bu nasıl sen oldun, iyi yakala da bir inanayım hadi.
Aynen, üstü ne?
Sen ne istiyorsun ya? Tam oymuş.
<laughs> Aynen inandık.
<laughs> Wilson gibi yakalıyor.
Ya üstü başı gördün mü? Yırtık pırtıktı.
Değil mi? Çok kötü, evin arkasına gideceğim. Bak buralarda bir şeyler var.
Aa evet. Kaç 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 kaç.
Geliyor mu hala?
Geliyor bence.
Var ya bence burada. Tam o gitti, hemen evin içine girelim.
O zaman buradan giriyoruz.
Baksana burada kapı var. Şey bulmamız lazım. Levye bulmamız lazım. Hayır hayır yakında.
Hayır.
Vallahi yakında. Burada ne var?
Bence de çok yakında. Kaç.
Vallahi burada da bir şey buldum.
Kaç.
Burada ne var?
Kapat kapat.
Uuu, tabloya bak.
Oo. Oo, bu gözlerle alakalı bir şey var mı acaba?
Kocaman göz tablosu koymuş. Bilmiyorum. Bura kırılıyor mu? Bir saniye.
Kesin kırılıyordur. Aç. Kır geç camları.
<laughs> Mıknatıs buldum.
Geliyor. Can mıknatıs.
Aldım. Vallahi mıknatıs buldum.
Geliyor.
Gelme.
At kafasına.
Bu var ya artık Wilson gibi değil. Bu çok değişmiş, değişik bir şey olmuş.
Bu bu Halloween moduna kendini çok kaptıran bir Wilson.
Bizim buradan çıkmamız için anahtar lazım.
Aa, anahtar lazım.
Bak buradan da girebiliyormuşuz oraya.
Burada ne var? Burada ne var? Aa, orada bir şey yok.
Var.
Anahtar var.
Mavi anahtar var. Mavi anahtarı buldum canlar.
Ben de tam diyecektim ki bu e, İngiliz anahtarı falan istiyordum.
Mükemmel gidiyoruz.
Aa, iki taneymiş.
Burayı açıyoruz. Bizim bir de sarı bulmamız lazım.
Duygusal durumumu görüyor musun? Tam bir şey anlatırken şok yedim.
Şok üstüne şok. Wilson, Wilson yıkacağım geçeceğim.
Hayır.
Seni de bal kabağından vuracağım.
Hayır.
Bal kabağısından vurdum.
Kabak. Kafası. Aa, tutkala yapıştık.
Yapışmayaydım iyiydim aslında değil mi?
Tutkala yapıştın.
Biz buradan nereye gideceğiz? Bak burada bir şey var mı? Son kez burayı iyice didik didik edelim.
Baktık buralara, aldık alacağımızı.
Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şunun içinde. Şunun içinde.
Tepesinde bir şey mi gördüm, sarı bir
Ben sana bir şey elleme dedim.
Aa, Wilson gelme ya, gelme.
şey var. Gelme ya, suya gir ya.
Yıkanıyoruz. Yıkanırken gelinmez ki.
<laughs> Suya girene dokunulmaz.
Aynen. Bak buraya da atmışsın, küçülüyor gidiyor.
Aa, gördün mü?
Vallahi geliyor. Benim bunu yıkıp geçmem lazım.
Geliyor mu? Gelme.
Gel.
Sarı anahtar lazım bize. Wilson sarı anahtar.
Ça! Aa, atamadım.
Aa, gördün mü nasıl manevra yaptı?
Vallahi Wilson çözmüş bu işi.
Sizi öldüreceğim.
<laughs> Aldım aldım.
Diyerek geliyor arkamızdan. Tutkala yapışma.
Wilson.
Tutkala yapışma.
Wilson.
Geliyor mu?
Wilson.
Aa!
Gel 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 gel.
Bak vuramıyorsun. Bak vuramıyorsun. Yık, yıkıp geçemiyorsun.
Çok. Yıktım geçtim Wilson şeyi. Wilson bile değil, balkabağını.
Aynen. Bal Wilson bile değil.
Kabaklı Wilson'u. Balkabağı tatlısı olsa diye yesekli.
Bal kabağı Wilson'u. Yesek mi? <laughs>
<laughs> Balkabağı tatlısını da severik ki.
E, evet şu an oruç olduğu için kendi kendine.
Burada bir şey yok. Hayır, buzdolabına bakacaktım Wilson ya.
Aa!
Bıktık.
Ramazan'da balkabağıyla oynanır mı ya? Canımız çek.
Hayır.
Alamadım.
Yakalayacak.
Alamadım, çok dibimde. Aldım kaçtım.
Yakalayacak.
Aldım kaçtım.
Kaç bence de ya yerde bir şey var ya.
Yakap geç. Yıkamadım.
Yerde bir şey var. Mavi anahtarı attığın mavi anahtar mı?
Attım yerde aynen.
Hayır ben onu maymuncuk gibi bir şey sandım.
<laughs> Wilson uyuyor. Şuraya bakmadım. Burada bir şey buldum.
Horluyor.
Sarı anahtarı buldum.
Aa!
Sarı anahtarı. Sarı anahtarla.
Sarı gel ablam gel sarı anahtar.
Sarı yer, sarı yer, sarı yer, sarı yer.
Bakalım buradan ne alacağız?
Buradan ne çıkacak? İngiliz anahtarı. Mükemmel gidiyoruz.
Yuhuu!
Oyuncu ailenin gerçek canlarıyla mükemmel bir mod daha.
<laughs> Arkadaşlar bizde bin bir çeşit insan var içimizde.
<laughs> Şey, oruç kafamıza vurdu.
<laughs>
Oruç. Aç olmak işime yaramıyor. Bak buradan gidebiliyorum.
Açlık başımda duman, ilk oruç ilk heyecan.
İlk eşki. <laughs> Oruç ilk oruç değil ya.
Kovaladıkça kaçan.
Bayağı oldu. Yeter ya. Bitecek bir şey kalmadı şurada.
E, evet.
Buradan giremiyorum ama çok saçma saçma.
Aa, kabak geldi.
Wilson!
Kabak geldi.
Görmedim.
Sen dedim ya kabak geldi diye.
Kabak. <laughs> Kaç kabak?
<laughs> Kabak bir son. Beş kabak. Beş kabak olmaz. On kabak.
On kabak.
Öyle mi değil?
<laughs>
Ne diyorsun ablacığım sen?
Bilmiyorum. Burada ne var? Ay, yeşil anahtar.
Aa, yeşil anahtar yukarıda.
Ben bunu çekebiliyor muyum? Mankenleri mi dizeceğim? Pasta bulursam pasta getireceğim. Bulursam manken dizeceğim. Bura nereye gidiyor?
Allah, manken orada tıkı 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 yapıyor.
Burada bir şey var mı?
Var mı acaba?
Draxis daha önce buradaydı diyor da Draxis kim dostum?
O kim?
Kimmiş?
Draxis tanımıyoruz biz.
Bizden önce bizden önce birileri gelip bu şeyi çözmeye mi çalıştı acaba?
Bilmiyorum, sizden önce birileri var. Geliyor.
Hayır, nereden geliyorsun kardeş?
Sen oradan gel, ben buradan gidiyorum.
Aa!
<laughs> Yakaladı. <laughs> Kaçamadı.
Ya kapısını açtın, farkında mısın?
Yanlışlıkla kapısını açtım. O yoksa şeyden de geliyor.
Ya resmen gel dedin ya.
Bak şuradan çıkacağım ben bu sefer.
Aa, ama olmaz.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ama olmaz ki.
Burak yeşille kilitliydi.
Ey.
Bak şimdi sana çok ilginç bir şey göstereceğim. Bak buraya yeşille kilitli ama ben bu camdan gel.
Aa.
Modu kim yaptı ya? Bunu yapan mod mühendis modu sahibim modcunun
Tamam lan tamam.
Bu binayı yapan usta <laughs> inşallah olur.
mühendisinin. <laughs> Bir son bir rahat dur ya. Şurada mühendise şey yapıyorduk.
Ya evet ya. Ben de çok çirkin çirkin şarkı söylüyordum şurada iki dakika.
Bu modu yapan <laughs> bu modu yapan mühendis kör olmuş bence. Oraya kilit koymuş ama burası açık, camdan giriliyor.
Aynen bu cam kırılıyor. Güzel, harika.
Burası da kilitli.
Mükemmel.
Orası her yer.
Bir şey buldum.
Aa, anahtar.
Kahverengi anahtarı buldum.
E biz buradan çıktık. Nereye geldik?
Bu ne? Beyin buldum.
Beyin.
Bir dakika, Wilson'a mı götürüp vereceğim?
Beyin bedava.
Hayır, Wilson'un beyni bu bence.
Bak. Bu beyin bedava olan beyin.
Bu beyin bedava mı?
Beyin bedava.
Wilson al al, tak kafana, al al.
Al tamam burada. Ay.
Beyni ver, beyni ver, lazım olur belki. Beyni.
Ay ay kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum. Beyni atınca sinirlendi. Sen bana ne diyorsun diye sinirlendi Wilson.
Yani biraz beyinsiz demiş gibi olduk ama Wilson'cuğum.
<laughs> Hayır.
Ama öyle oldu.
Ya al şu beyni. Al şu beyni Wilson dedim ama almadı.
Ama öyle oldu.
Belki ye diye verdim, beyin ye diye.
Iy.
Değil mi? Kötü fikir. Ha, kahverengi buranın mı?
Evet.
Benim bir de turuncu bulmam lazım.
Bizim bir de yeşil bulmamız lazım.
Bayağı bir şey bulmamız lazım ama beyin bulduk ya, olsun, beynimiz var artık.
Beyin bedava arkadaşlar.
Yani.
Attım hafızaya. Beyin bedavaya.
Biz turuncu nereden bulacağız ya?
Turuncu Turuncu.
Wilson geliyor. Wilson.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Wilson? Wilson ne yapıyorsun? Wilson sakin ol.
Bence de Wilson
Düşmem ben, kanatlarım var ruhumda.
Wilson sakin.
atladın gittin lan.
Wilson oradan gidiş yok. Düştün öldün ne yaptın Wilson?
Hayır bir de şeyliydi ha camlar.
Çekiyor.
Yapma.
Bizim turuncuyu bulmamız lazım.
Yapma. Kapılar da kilitli zaten.
Turuncu yok. Ha bir saniye.
Ne oldu?
Biz dışarıdan gördüğümüz şurayı hatırlıyor musun?
Aa evet. Hırlıyor.
Kesin ya, burada bir yerde bir şey var.
Hırlıyor geliyor.
Wilson gelme. Wilson gelme.
Wilson kabak Wilson. Aa!
Turuncuyu buldum, turuncuyu.
Turuncu çantada keklik oldu.
<laughs> Burada ne bulacağız?
Açtık ve ay.
Ay ya Wilson, yazık ediyorum bunlara. Bu ne?
Ee, hiçbir şey yok.
Maymuncuk. O biraz önce yeşil dediğin yeri mi açıyor?
Ben de evet.
Var ya süt.
Bugün yine başımı belaya soktun. Olsun varsın belalın olurum.
Çok korktum. Vallahi çok korktum.
Allah'tan Allah'tan ellerim bitişikti arkadaşlar.
Bu sefer çok korktum. Dışarıdaydı değil mi? Vurmadı.
Biliyorsun ki aşağıda olunca mutlaka vuruyorum.
Vuruyorsun. <laughs> Wilson.
İyi ki ellerim bitişikti yani.
Bir saniye. Sakin Wilson.
Seviniyorum şu an.
Sakin ol Wilson.
Sakin Wilson. Neredesin Wilson?
Kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum.
Wilson.
Bu ne?
Bu ne ya?
Bu ne?
Bu ne?
Patron bu ne?
Bu ne? İnsan yiyecek insanı.
Bu <laughs> Güzel gidiyor.
Aa anahtar.
Aa, bunu kaldırınca mı buraya inecek?
Hayır.
İnmedi.
Biz elektrik kes...
Aa, bak aynen. Bununla hareket ediyor ama ben şimdi koşarak arabaya gidiyorum.
Ben elektriği falan kestik sandım.
Durmak yok. Arabaya devam.
Arabaya mı aramaya mı?
Aa, buraya şey koymuş Wilson.
Ee biz buradan çıkamıyoruz.
Biz buradan nasıl çıkacağız Wilson? Ha, buradan atlarız.
Eh, eh, tamam çözdük çözdük o iş bizde.
Çözdük. Sen oraya koysan ne olacak Wilson, ama ben buradan geri nasıl gireceğim? Ben buradan atladım ama ben buradan geri nasıl gireceğim?
Eyvah.
Levyem de yok ama tabancam var.
Eyvahlar olsun. Aa, bang bang bang.
Bank bank yapacağız bunda.
<laughs>
Vallahi geliyor Wilson geliyor. Gelme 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 gelme.
Kaç kaç kaç.
Yeşil. Aa, yeşil yok.
Nerede ya?
Yere düşmüş. Biraz önce beyin attık diye mi düştü girdi? Vallahi Wilson gelme ne olur gelme.
Yakalandık.
Yeşil anahtar nasıl düştü yere?
Bence beyinle alakalı.
Beyni mi? Beyine verince yeşil arkadaşlar düştü.
<laughs>
Bak buradan gidebiliyorum artık. Açtım kapıları.
Kapılar açıldı bak işte.
<laughs> Buranın devamında ne bulacağım bilmiyorum.
Artık yukarıya yukarıya çıkacağız yukarı.
Yukarıya gidiyor, yukarıya.
Hadi.
Evet canlar, mükemmel sayıda beğeni bekliyoruz. Devamı gelecek ama çok heyecanlı ve çok eğlenceliymiş. Ben bayıldım moda. Yarın devamı hemen gelecek. Gerçek canlar kaçırmasın ve arkadaşlarıyla paylaşmayı unutmasın. Kocaman bir aile oluyoruz.
Ailemize buradan katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Wilson yakaladı bizi. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.